Türkiye'nin en büyük yaylalarından olan ve bölge illerden gelen vatandaşlarla birlikte yaz aylarında nüfus yoğunluğu artan Zorkun Yaylası, Kurban Bayramı'nda Osmaniye'nin sıcağından kaçan vatandaşların da ilk durağı oldu.
Uzattın mı oğlum? Azıcık geleyim şuradan.
Kurban vazifesini yerine getiren vatandaşlar sıcaktan kaçmak, serin bir havada Kurban Bayramı tatilini geçirmek ve mangal yapmak için yayla evlerine gelen vatandaşlarla birlikte tatilin tadını çıkardı.
Bugün Osmaniye'nin hava sıcaklığı 33-35 derece civarındaydı. Sabah öğlene doğru kurbanımı aldım. Geldim Zorkun Yaylası'nın Olukbaşı mevkinde kestim, parçaladım. Komşulara da gereken paylarını verdim. Kendime de bir pay ayırdım. Kebabımı pişiriyorum. Birazdan kısmetse yiyeceğim.
Aydın bohçası biraz geliyor.